Bu kim? Bu ne? Herkese merhaba, ben Sıdıka Kılıç. Eğlenceli Türkçe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kim, bu ne sorularının nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Bu kim? Bu doktor. Bu kim? Bu polis. Bu kim? Bu aşçı. Bu kim? Bu şoför. Bu kim? Bu öğretmen. Bu kim? Bu itfaiyeci. Bu kim? Bu terzi. Bu kim? Bu eczacı. Bu kim? Bu tamirci. Bu kim? Bu dişçi. Bu kim? Bu pilot. Bu kim? Bu şarkıcı. Bu ne? Bu çanta. Bu ne? Bu güneş. Bu ne? Bu kalem. Bu ne? Bu silgi. Bu ne?
Bu kalemlik. Bu ne? Bu çiçek. Bu ne? Bu ağaç. Bu ne? Bu top. Bu ne? Bu araba. Bu ne? Bu kedi. Bu ne? Bu kuş. Bu ne? Bu köpek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Eğlenceli günler dilerim.